Şimdi Heraklia, e, az önce söyledik yine ismini Herakles'ten alır. Yani bizim bildiğimiz ismiyle Herkül'den alır. Herak Herakles nasıl bir insandı? Kaba bir insan gibi ama güçlü kuvvetli. Zeus'un oğlu, yani yarı tanrı bir e, kişilikti. Onu betimleyen en büyük özellik sırtına taktığı aslan postudur. Bir ara işte bir köye illet olan bir aslan, çok büyük bir aslan. Kimse yenemiyor, kimse şey yapamıyor. Onu ancak Herkül öldürür diye, diyerek Herkül'ü çağırıyorlar ve Herkül onu öldürüyor. Postunu soyuyor ve sırtına geçiriyor. Herkül'ün en önemli özelliklerinden bir tanesi o simgelerde. Sakallı oluşu, yapılı oluşu onu bu şekilde tanımamızı sağlıyor. Burada işte bir Herakles figürü var. Şimdi şu an bulunduğumuz çevrede, alanda bu tür taşlar, yani bu taşın her dört tarafı da e, figürlerle dolu. Hepsini betimleyemiyoruz tabii. Şimdi biraz sonra Erkan arkadaşım da anlatacak. Yani görebildiğimiz şeyleri anlatmaya çalışacağız. Yani bu tarafta da mesela bazı heykeller, yani bazı figürler var. Figürlerin tam olarak ne olduğunu çözemiyoruz. Ama bildiğimiz bir şey var. O da Heraklia'nın bir e, Heraklia'da bir tıp fakültesi olduğunu. Yani bizim fakülte anlayışı da biraz e, o zamankiyle farklı. Bir tıp okulu diyelim. Tıp okulunda e, tabii Asklepios ve Hergia'nın, yani sağlık tanrılarının büyük etkisi olduğunu söylemiştim. Bu da yüksek ihtimalle onu betimliyor olabilir. Yani bunlar e, o zamanın belki doktorları ya da tanrıları da tasvir ediyor olabilir. Özellikle çocuk figürleri çok fazla burada. Evet, burada arkasında meşale olan ve elinde ok olan bir figür. Evet, bir de öbür figürlere bakalım.
Biraz önce diğer taşların olduğu yerden bu bölgeye geldik. Buranın arası fazla uzun değil. Şimdi burada da e, yine dört tarafı şekilde insan tasvirleriyle donatılmış e, bir kayanın önündeyiz. Burada betimlenen şey e, iki tane insan olduğu, ancak bunların da dediğimiz gibi daha önceden e, uzun zamandır, yani milattan önce ikinci, üçüncü yüzyıllarda buranın e, tarihçesi olarak biliyoruz. O zamandan bu zamana geldiği için bir doğal e, erozyona uğramış. Yani doğa onları yıpratmış bayağı. Burada bir insan tasviri görüyoruz. Ve hemen yanında bir insan figürü daha var. Bunlar el ele tutuşmuşlar. E, bu şekilde neyi anlattıklarını tam olarak bilmiyoruz. Biz burada Yavuz arkadaşımızla amatör olarak burada gördüğümüz şeyleri sizlere aktarmaya çalışıyoruz.
Hemen yanındaki bu kayaya geldiğimizde burada yine bir kişi görünüyor. Yalnız bu diğer e, insanlardan yani yaş olarak biraz küçük gibi görünüyor. Sanki e, yetişkinlik çağında bir çocuk olabilir. on beş veya yirmi yaşları arasında. Sırtında gördüğünüz gibi sol omzunda e, bir şey taşıyor ama şu an e, ucu kırıldığı için ve e, diğer tarafına baktığımızda tam belli olmuyor bu ne olduğu. Hemen yanında yetişkin bir insan görüyoruz. E, hemen o diğer e, anlatmış olduğumuz kişinin ve onun arkasında hemen bir kişi daha görüyoruz. İşte bunları e, bu yaşamış uygarlıktaki insanlar ne amaçla betimlediler ve buradan yerden yüksekliğini görüyorsunuz bu e, taşların ve kabartmalara bayağı bir emek harcamışlar. E, çok güzel işlemişler. Şimdi bunların orijinal halini hani kafamızda şu an burada olsaydınız hani biraz canlandırabilirdiniz belki. Ama şu anda yıprandığı için e, o işlemeler, o e, güzel e, sanatsal yapıları şu anda göremiyoruz. Sadece işte yüz ifadeleri ve e, vücutlarını belli bir şeylerini ve giysilerini e, görebiliyoruz. Onun dışında şu anda sizlere aktarabileceğimiz e, bu kaya ile ilgili bu kadar. Diğer kayada da tekrardan Yavuz arkadaşımız sizlere e, sağlık tanrıçası diye bildiğimiz e, konuyla ilgili, yani sağlıkla ilgili işte yaralıları ve diğer e, sağlık tanrıçası ile ilgili şeyler aktaracak sizlere.
Az önce anlatılan e, figürlerin tam ters tarafında bir başka bir betimleme var burada. Burada ilginç olan iki tane e, kişi var burada. İki şahıs, iki kişi, ikisi de e, biri ters dönmüş, birisi de yerde yatıyor. Yani bizim tahminimize göre bunlar hasta ya da yaralı kişiler. Ve buradaki ayakta duran figür ise yüksek ihtimalle bir doktor. Yani onları e, tedavi etmeye çalışan ya da onları, bak zaten kafa biraz daha o tarafa doğru eğilmiş vaziyette. Yani onlara bakarken e, gözüküyor. Demek ki bu bir doktor olma ihtimali yüksek. Diğer kişiler ise yaralı ya da medet uman kişiler. Heraklia zaten çok meşhur bu alanda. Astiklion ve Hegya'nın e, kendilerini tanrı olarak kabul etmeleri bu alanda da tüm dünyaya, işte o zamanki bilinen tüm dünyaya doktor yetiştirmeleri e, bu figürleri de bu şekilde tasvir etmelerine sağlamış olabilir. Burada başka ya başka neler için acemi olduğumuz için tam olarak e, ne anlatacağımızı da ya da neler göreceğimizi de tam bilmiyoruz. Bizim dışarıda acemice, yani amatörce gördüğümüz şeyleri size aktarmaya çalışıyoruz.